Kur'an-ı Kerim'de Lokman Hekim'in nasihatleri şöyledir. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini beğenmiş, övünüp duran kimseleri asla sevmez. Lokman Suresi 18. Böbürlenmek yani gurur, kibir ve ucup yani kendini beğenme, kökü cehennemde olan huylardır. Kibriya sıfatı Hak Teâlâ'ya mahsustur. Nitekim İblisin cennetten kovularak Allah'ın kullarını dalalete sevk etmeye memur olmasının sebebi Hazreti Adem'e karşı gururlanıp Rabbine karşı gelmesidir. Karun da kendisine manevi ilimler verilmesine rağmen Hazreti Harun'u kıskanıp haset etmesi sebebiyle helaka düçar olmuştur. Yine Hazreti Lokman oğluna demiştir ki, yürüyüşünde mutedil ol. Ne çok hızlı ne de yavaş yürü. Sükunet ve vakarını muhafaza et. Sesini alçalt. Bağırıp çağırarak konuşma. Unutma ki seslerin en çirkini merkep sesidir. Lokman Suresi 19. Bu ayeti kerimeler müminlere nezaket ve zarafet talim etmektedir. Nezaketsizliği temsil eden eşek sesi tizden başlayarak pese doğru gider. Bu lüzumsuz yere ve aşırı bir şekilde yükselen nahoş ve çirkin bir sestir. Bu tarz bir hitap ediş de nezaket kaidelerine uymaz. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bu vesileyle kullarını nezaketle hitap etmeye davet etmektedir. Yani lüzumsuz yere yüksek sesle konuşan eşeğe benzemiş ve çirkin bir iş yapmış olur. Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle buyurur. Müşrikler seslerinin yüksekliğiyle övünürlerdi. Yüce Allah onlara, eğer sesin yüksekliği hayırlı bir şey olsaydı, bununla eşeği onlardan üstün kılardım diye cevap buyurdu. Rivayetlerde bu dünyada çok hafif ve ehemmiyetsiz gibi görünen nezaketin hesap gününde çok ehemmiyet kazanacağı bildirilmektedir. Bu yüzden bilhassa sorumsuzca söz söylemekten sakınılmalı, söylenen sözlerin manasının nereye çıkacağı iyi hesap edilmelidir. Nitekim hadis-i şeriflerde buyrulur. Kul iyice düşünüp taşınmadan bir söz söyleyiverir de bu yüzden cehennemin doğu ile batı arasından daha uzak bir yere düşer. Buhari.
Kul Allah'ın hoşnut olduğu bir söz söyler fakat onunla Allah'ın rızasını kazanacağı hiç aklına gelmez. Halbuki Allah o söz sebebiyle kendisine kavuştuğu kıyamet gününe kadar o kimseden hoşnut olur. Yine bir kul da Allah'ın gazabını gerektiren bir söz söyler. Fakat o sözün kendisini Allah'ın gazabına çarptıracağını düşünmez. Oysa Allah o kimseye o kötü söz sebebiyle kendisine kavuşacağı kıyamet gününe kadar gazap eder. Tirmizi. Yukarıda Lokman Hekim'in nasihatlerini ihtiva eden ayeti kerimelerin arasında iki ayeti kerime vardır ki, bunlar ümmete gösterdiği istikamet açısından pek mühimdir. Rivayete göre Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh ile validesi hakkında nazil olmuştur. Şöyle ki, Hazreti Sa'd radıyallahu anh annesine karşı itaatkar bir evlat idi. İslam'a girdiği zaman annesi, "Ey Sa'd, sen ne iş yaptın, sen ne yaptın? Eğer sen bu yeni dini bırakmazsan, yemin olsun ki ben yemem içmem, nihayet ölürüm. Sen de benim yüzümden, hey anasının katili diye kötü bir isimle çağrılırsın" demişti. O da, "Yapma anneciğim, ben bu dini hiçbir şey için terk edemem" deyince anası da iki gün iki gece yememiş, kuvvetten düşmüştü. Bunu gören Hazreti Sa'd, "Anneciğim, vallahi 100 canın olsa da hepsi birer birer çıksa ben bu dini hiçbir şey için terk edemem. Bilesin. Artık dilersen ye, dilersen yeme" dedi. Bunun üzerine annesi yemeye başladı ve şu iki ayet veya ikinci ayet nazil oldu. Biz insana ana babasına iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Çünkü anası onu nice sıkıntılara katlanarak taşımıştır. Sütten ayrılması da 2 yıl içinde olur. İşte bunun için önce bana sonra da ana babana şükret diye tavsiyede bulunmuşuzdur. Dönüş ancak banadır. Bununla beraber eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan bir şeyi körü körüne bana ortak koşman için zorlarlarsa onlara itaat etme. Onlarla dünyada iyi geçin. Bana yönelenlerin yoluna uy. Sonunda dönüşünüz ancak banadır. O zaman size yapmış olduklarınızı haber veririm. Lokman Suresi 14-15. Ebu Ümame radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Lokman oğluna dedi ki, alimlerin meclislerinde bulun, hakimlerin sözlerini dinle. Çünkü Allah yağdırdığı bol yağmurla ölü toprağı dirilttiği gibi ölü kalbi de hikmet nuruyla diriltir. Lokman Hekim bu nasihatinde de bir nasihatinde de şöyle demiştir. Pek çok enbiya aleyhisselama hizmet ettim. Kelamlarından 8 sözü hülasa olarak seçtim. Eğer dikkatli olur da bu 8 hasletle amel edersen kurtuluşa erersin. 1. Namazda iken kalbini. 2. İnsanların arasında iken dilini. 3. Sofrada elini. 4. Başkasının evindeyken gözünü muhafaza et. Bu 4 hasletin de ikisi daima hatırlanması, ikisi ise unutulması icap eden şeylerdendir. Her ahvalde hatırlayacağın iki husustan birincisi Allahu Teala'dır ki onu çokça zikret, ikincisi ise ölümdür ki onu hiç unutma. Unutacağın iki şeyden biri başkasına yapmış olduğun iyiliklerdir ki hemen unut. Bir de başkalarının sana yapmış olduğu kötülükleri unut. Lokman Hekim'in müteber kitaplarda nakledilen nasihatlerinden bazıları da şöyledir. Ey oğlum, takvayı kendin için ahiret sermayesi edin. Çünkü takva mal ve mülk ile olmayan bir ticarettir. Ey oğlum, cenazede hazır bulun. Çünkü cenaze sana ahireti hatırlatır. Haram ve günahlar ise senin dünyaya karşı meylini arttırır. Ey oğlum, yalan söyleyen kimsenin nuru gider. Kötü huylu olan kimsenin gam ve kederi çoğalır. Ey oğlum, anlayışsız kimseye bir meseleyi anlatmak, ağır bir kayayı yerinden oynatmaktan daha zordur. Ey oğlum, cahili bir yere elçi olarak gönderme. Eğer akıllı ve hikmet sahibi birini bulamazsan kendin git. Ey oğlum, dünya derin bir deniz gibidir. Çoğu insan orada boğulmuştur. Takva gemin, iman yükün, tevekkül halin, salih amel azığın olsun. Kurtulursan Allah Teala'nın rahmetiyle, boğulursan günahın sebebiyledir. Ey oğlum, horoz senden daha akıllı olmasın. O her sabah zikir ve tesbih ediyor, sen ise uyuyorsun. Mide dolarsa tefekkür uykuya dalar, azalar da ibadetten geri kalır. Ey oğlum, öyle arkadaş seç ki ayrıldığınız zaman ne sen onları ne de onlar seni dillerine dolasınlar. Dostlarını koru, yakınlarını ziyaret et. Ey oğlum, üç şey üç şeyle bilinir. Hilim, gazap anında, şecaat harp meydanında, kardeşlik ise ihtiyaç anında. Günahlar dışında arkadaşlarına muvafakat eyle. Ey oğlum, insanlar her gün ibadet ve itaati ihmal ettikleri halde nasıl olur da vaat olundukları azaptan korkmazlar? Ey oğlum, dünyadan yetecek kadar al. Ona kapılma, aksi halde bu ahiretine zarar verir. Dünyadan tamamen de el etek çekme, yoksa insanlara yük olursun. Oruç tut, bu şehvetini kırar. Ancak seni namazdan alıkoyacak kadar da çok oruç tutma. Çünkü Allah katında namaz oruçtan daha büyüktür. Ey oğlum, iyiliği ondan anlayana yap. Nitekim koç ile kurt arasında dostluk olmadığı gibi iyi ile kötü arasında da dostluk olmaz. Çekişmeyi seven hakarete uğrar. Kötülük olan yerlere giden töhmet altında kalır. Kötülüğe yaklaşan kendini kurtaramaz ve dilini tutmayan pişman olur. İyilerin hizmetinde bulun, fakat kötülerle dostluk kurma. Ey oğlum, emin bir kimse ol ki zengin olasın. Kalbin günah lekeleriyle dolu olduğu halde insanlara Allah'tan korkuyormuş gibi görünme. Kendini unutup da insanlara iyiliği emretme. Yoksa senin durumun insanlara ışık verdiği halde kendisi yanarak tükenen muma benzer. Ey oğlum, küçükken edepli olursan büyüdüğünde faydasını görürsün. Küçük işleri umursamazlık etme. Çünkü küçük yarın büyüğe dönüşür. Ey oğlum, gönlünü kederlerle ve üzüntülerle meşgul etme. Açgözlülükten sakın, takdire rıza göster. Allah tarafından sana verilene kanaat et ki hayatın güzelleşsin. Gönlün sürurla dolsun ve hayattan zevk alasın. Ey oğlum, dünya hayatı kısadır, senin oradaki ömrün ise daha da kısadır. Bu kısa ömründe az bir kısmı kalmıştır.